Evet arkadaşlar, hepiniz Survivor 66. bölüm fragmanına hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Şimdi arkadaşlar, Survivor 66. bölüm fragmanında neler oldu? 65. bölüm fragmanında, yani 65. bölümlerde dokunmazlık oyunu vardı. Şu dokunmazlık oyununu işte ilk ünlüler takımını aldı. İkincisini ise arkadaşlar ben gönüllülerin alacağını düşünüyorum. Ve bu sayede gönüllerden, ya işte ünlülerden bir aday çıkacak. O da aşkım olacağını düşünüyorum. Tabii dünkü bölümde adayımız ama Barış elenmeyeceğini düşünüyorum. Devam gider tabii ki. Çünkü her SMS oylamasında birini seçiliyor. Şimdi hatta dün de Mert'le Arda'nın arasında laflar oldu. İşte niye 3'te 0 yapıp da sonra niye oynamıyorsun? Mert de işte dedi işte ben sakatım falan oynayamıyorum. Bunları konuştular. Hatta ünlülerden de işte Emre ile Yasin arasında çok şeyler işte laf dalaşmalar oldu. Ardahan'la falan. Ve işte Nisa dün konuşma yaptı işte böyle böyle söyledi. Bakalım diğer ilerleyen bölümlerde neler olacak? Yani bugünkü işte Survivor 66. bölümde dokunmazlığı kim kazanacak? Böyle daha fazla analiz video istiyorsanız like atın. Like, bir de abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.